Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Bugün size Sri Lanka'da yiyip çok sevdiğim, çok beğendiğim bir yemek yapmak istiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Evet, dediğim gibi daha önce bir Sri Lanka gezimde yiyip çok beğendiğim, aslında Hintlilerin biryani'sine benzeyen ama ondan biraz daha zengin olan, içerisindeki bir takım ekstra malzemelerle güzel bir yemek yapacağız bugün. Ve her şeyi içerisinde olan bir yemek. Yani öyle bir pilav yapacağımızı düşünün ki hem tavuğu içinde hem sebzeleri içinde. Yani tek başına onu yemeniz gayet güzel bir öğün olacaktır. Biraz sarımsak ve zencefilli, hatta zencefilli kabuğuyla beraber koyuyorum. Güzel bir karışım yapacağım. Bir püre. Sık kullanacağım bir şey olacağı için bu. Her seferinde onları kesip yapmak yerine böyle yapmayı tercih ediyorum bu sefer. Birazcık sıvı yağ. Zeytinyağı gerçekten neredeyse yok denecek kadar az kullanıyorlar. Gerçi baktığınız zaman doğuda da birçok yerde öyle. Zeytinyağı alışık olmayınca salatalarda da yaptıkları mezelerde de çoğu zaman ayçiçek yağı kullanıyorlar. Eğer tereyağı kullanılamıyorsa. Evet, şu anda yeterli.
Evet, şimdi gelelim yapacağımız tavuğun diğer malzemeleri hazırlarken birkaç dakikada olsa içerisinde duracağı marinasyona. O yaptığım zencefil ve sarımsak püresinden koydum. Biraz garam masala, yoğurt. Garam masala daha önce çok kullandık. Biliyorsunuz bir baharat karışımı. Farklı farklı oldukça versiyonu var. Benim kullandığım bugün orta acılıkta ve baharat oranında. Çok fazla keskin değil. Bir garam masalaydı. Şunu da koyalım artık hepsini koymuşken. Çok azıcık Hindistan cevizi sütü koyuyorum. Hindistan cevizini gerçekten ağaçtan alıp sütünün nasıl yapıldığını ilk Sri Lanka'da görmüştüm ve yapmıştım da. Biliyorsunuz Hindistan cevizini kırdığınız zaman içerisinden açık renk bir su akar. Oldukça lezzetli olan. İçerisinde beyaz bir eti vardır onun. O etini neredeyse metal bir tarak görünümlü bir şeyle, bir aletle o etini bir parça suyla beraber her tarafını kazıyıp bu renk haline gelene kadar uğraşıyorlar. Tabii bu benim dediğim normal evde yapılan versiyonu, eminim fabrikalarda bambaşka makineler vardır bunları çıkarmak için. Çünkü neredeyse bir Hindistan cevizinin sütü, ki yaklaşık bunun yarısı kadar süt çıkmıştı, 10-15 dakika alıyor. Birazcık zahmetli bir iş elle yapınca. Evet, tavuklarımız dursun böyle dolapta. Diğer malzemeleri yapana kadar. Dediğim gibi içerisinde hem proteini hem karbonhidratı hem de sebzesi olan bir yemek bu. O yüzden karbonhidratını pişirebilirim şu anda. Tam yarım kilo basmati pirinci. Oldukça bereketli bir yemek olacak bu, göreceksiniz. Gelelim asıl yemeğin bazını oluşturmaya.
Elma dilim şeklinde kesiyorum soğanları. Oldukça ısındı. Döküm. Çubuk tarçın atıyorum. Bir tanesi yeterli olacaktır. 3-4 diş kakule. Onları da kırıp kullanmayı tercih ettim. Kokusunu daha iyi versin diye. Biraz rezene tohumu ve toz karanfil. Yaklaşık 2 tane domates. Onları da kabaca doğrayacağım. Domateslerin iriliğine göre arttırabilirsiniz. O yaptığım zencefil ve sarımsak karışımından gördüğünüz gibi 1,5 kaşık kadar kullandım. Evet, şimdi gayet tanıdık ve güzel kokular gelmeye başladı burnuma. Son olarak zerdeçal. Bir kaşığa yakın zerdeçal kullandım. Ve yarım kaşık da kişniş tozu. Bunların güzelce bir pişip yumuşayıp sos kıvamına gelmesi lazım. Onu yaparken de içerisine bir parça daha önceden hazırlamış olduğum tavuk suyunu koymak istiyorum.
Artık kapağını kapatacağım. Son olarak da şu pilavımı kontrol edip biraz daha pişmesi lazım. Neyse, ben şu ortalığı bir parça toparlayayım. Daha sonra pilavım da süzülür. Evet, pilavı yarı pişmiş bir şekilde az önce süzdük. Onu sadece şöyle bir kalıp halinde kalmaması için bir parça havalandırmak gerekiyor. Şimdi gelelim içerisine kullanacağımız diğer malzemelere. Hem pirinç hem de patates var içerisinde. Dedim ya, çok bereketli bir yemek oluyor bu. Patatesleri doğruyoruz. Çok fazla ufaltmayın bunu. Eriyip gitmesin sosun içerisinde. Ben bunu yaparken önden bir patatesleri çok az zerdeçal ve yağ ile beraber kızartmanın çok daha lezzetli olduğunu gördüm. O yüzden bu sefer de öyle yapacağım. Yine sıvı yağ kullanıyoruz. Çok az zerdeçal, çok az kırmızı biber. Tatlı kaşığın ucuyla gördüğünüz gibi. O yağın renklenmesi için yeterli zaten şu anda. Evet, bakalım sosumuz ne alemde. Gayet iyi. Domateslerin biraz daha erimesi lazım içerisinde ama şu anda istediğimiz kıvam neredeyse oldu. Daha zaten içerisine ekstradan bir sürü ürün de girecek. Biberler. Bunu acı sevdanıza göre farklı farklı biberler de yapabilirsiniz. Ben iki çeşit biber kullanacağım. İkisi de yeşil. Bir tanesi normal sivri biber ve acı değil. Diğeri ise cin biber. Bu yeterince acı olacaktır.
Bakayım, eğer yetmezse o acılığı daha sonra farklı biberler de ekleyebilirim. Ne kaldı burada? Fasulyemiz kaldı. Onu da keselim. Bunları da çok fazla ufaltmadan verev doğramamız yeterli. Evet, fasulyeleri henüz atmayacağım. Çünkü patateslerin daha pişmesi gerekiyor içerisinde. Onlar pişene kadar fasulyeler rengini iyice kaybedip kahverengi olsun istemiyorum çünkü. Şu anda gayet lezzetli bir vejetaryen opsiyonu oldu aslında. Gerçi tavuk suyu koymuştum içerisine ama koymasaydık olurdu. Evet, patatesleri koyduk. Burada zaman alacak tek bir ürünüm kaldı. O da tavuk. Biraz daha zerdeçal yağı ve ekstradan biraz yağ daha. Tavuklara güzelce bir iz vermemiz gerekiyor. Hatta onu yerlerini değiştirip yapmam lazım ki zaman kaybetmeyeyim. Hindistan cevizi sütümüzü koyduk. Oldukça fazla malzeme girdiğini görüyorsunuz içerisine ama adamların yemek tarzı bu ve açıkçası değiyor bu kadar uğraşmanıza ve bu kadar malzemeyi koymanıza. Bir de coğrafyalarını düşündüğünüz zaman aslında bize farklı gelen, çok fazla rastlamadığımız ürünler orada günlük hayatlarında oldukça fazla olduğu için, yolda yürürken bir sürü Hindistan cevizi ağacı gördüğünüz için gayet normal. Yoğurtlarıyla beraber güzelce kızartıyoruz bu tavukları.
Geri kalan tavuk suyunu da ekledim. Evet, bunun patatesler pişene kadar suyun da bir parça çekmesi gerekiyor. Her ne kadar pilavı ben yarı pişmiş yapsam da bundan biraz daha az sosumuz olması lazım. Güzel bir biryani, daha doğrusu Sri Lanka tarzı biryani olması için. Evet, son 4 tane kaldı. Onları da hallettim mi? Yerlerini değiştireceğim. Tavuğun ve patatesin pişmesi gerekiyor. Evet, şimdi tavuklarla beraber bunun iyice tavuk ve patatesler pişene kadar hafiften çekmesi gerekiyor. O esnada ben de şu ortalığı bir parça toparlayacağım. Birazdan yeniden beraberiz. Evet, ben ortalığı toparladıktan sonra bu en son koymak istediğim fasulyeleri de içerisine koydum. Onlar birazcık artık buharıyla, birazcık sıvısıyla beraber bir nebze de olsa pişmiştir.
Şimdi bunu en son yapmamız gereken bu önden ön pişirmesini yaptığımız pilavı eklemek. Ve neredeyse o pilavla beraber kapakmış gibi en son tencerenin kapağını da koyup bütün o sebzelerin, tavukların, her şeyin buharıyla pişmesini beklemek. Üzerine birazcık tereyağı gezdirdikten sonra. Tereyağı açıkçası genelde Hindistan'da kullanılan bir şey ama Sri Lanka'da o kadar sık kullanılmıyor. Zaten bu tarifte de kullanmamışlardı ama ben biraz yakıştığını düşündüğüm için o Hint yorumunu da eklemek istedim bu tarife. Evet, artık kapağını kapattık. Altı hala açık. En az bir 5 ila 10 dakika arası beklememiz gerekiyor şu anda. Ondan sonra servis edebiliriz. Birazdan servis ederken görüşmek üzere. Zannedersem artık olmuştur bu. Altını kapattık. Pilavının diriliğinden ve fasulyenin diriliğinden anlayabiliriz olup olmadığını. Evet, bu yeterli. Zaten içerisinde durdukça devam edecek pişmeye de. Gördüğünüz gibi oldukça bereketli olacağını söylemiştim. Tam bir davet yemeği. Zaten davetlerde oldukça fazla yaptıkları bir yemektir. Bir ada olmasına rağmen ve okyanusun ortasında Güneydoğu Asya'da bir ada olmasına rağmen balıktan ziyade tavuk çok seviliyor. İlgimi çekmişti o. Dediğim gibi Hintlilerin biryanisinin biraz daha az baharatlı ve Hindistan ceviziyle yumuşatılmış versiyonu. Ama bence onun kadar da lezzetli. Üzerine bol kişniş koyacağız. Tıpkı orada servis edildiği gibi.
Tabii ki bir parça tadına bakmak istiyorum. Gayet iyi. Bir tık daha demlenebilirmiş aslında. Bir 5-10 dakika daha. Ama şu anda bile gayet iyi. Şu anda kapağını kapatırsam gayet güzel demlenecektir. Denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.